Hava soğuk olduğunda böyle göz hastalıklarına yakalanıyorlar. Bunda durum bayağı ciddi. Erkek kediler sebebiyle olabilir. İşte kısırlaştırma bunda bile etkili. Sen ne yapıyorsun? Geçen gün Okan Bayülgen'de veteriner hekimler misafirdi ve gerçekten çok güzel bir programdı. Orada Okan Bayülgen hayvanlarda aşktan falan bahsediyor ama öyle bir şey yok. İşte, e, çiftleşme dönemlerinde klasik bir tablo. Hayvan hamile ve kısırlaştırılmamış kediler tarafından sürekli saldırıya uğruyor. Bu bir e, güvence altına alınmalı. Yerel yönetimlerin keyfiyetine bırakılmamalı. Çünkü bu canlılarla birlikte bizler de üzülüyoruz. Bizim de sağlığımız bozuluyor. Hayvancağız şu anda gözünü açamıyor. Mahvolmuş durumda gözü. Yani üşütmeden olabilir. Herhangi bir tırmık mikrobundan olabilir. Zaten çenesinde bir sürü akne var. Yani bağışıklığı düşük. Yazık ya, üzülüyorum şu hayvanın güzelliğine bak. Mısır piramitlerinden çıkmış gibi. Müthiş de akıllı bir kedi. Hiç agresif değil. Hiç sokağa yakışmıyor. Hiç. Şimdi gözünü biraz çayla silmeye çalışacağım. Yazık ya, üzülüyorum. Sanki şuradaki bez de şişmiş. Yani bir antibiyotiğe, bir bağışıklık sistemi güçlendiricisine ihtiyacı var gibi ama işte bu bazen insanların ee, vicdanına kalıyor. İnsanların maddi gücü yeterli olsa bile aman canım işte hayvan değil mi diyorlar. Kaldı ki günümüzde insanlar çocuklarına bile baktırmıyor. Çocuklarını bile tedavi ettirmiyorlar ki sokak hayvanına mı baktıracak? Ama yazık yani şu an hayvan acı çekiyor, bunu hissedebiliyorum. Gözleri mahvolmuş durumda. Burası yasak. Hayır. Hayır. Buraya gelemezsin. Burası kızımın yeri. Değil mi kızım? Sen de doğuracak yer arıyorsun herhalde. Canım benim.
Sen masum şey ne yapıyorsun? Hı?